Sevgili abi, Das Borak ne olacak sormayayım mı, sorayım mı?
Yalan oldu.
Peki çekmekten vaz mı geçiyorsun?
Yo, sil baştan yapıyoruz senaryoyu. Çünkü kopya olacak yani. Hani kimin kimin kopyası olduğu karışık bir durum var aslında ortada.
Senin Ata'ya bu filmin senaryosundan bahsettiğin, aranızda sohbet olarak geçtiği gibi bir şey. Doğru mu bu?
Doğru abi yani. Yani bence onun bilinçaltı aklında kalmış böyle bir hikaye. Daha sonra kendisi bir senaryo yazmış ama bir pişti durumu var. Das Borak Berlin doğumlu. Lakabı Kreuzberg Kaplanı. Popçu ama bir intikam öyküsü yazmıştık biz. Yani arkadaşını öldürüyorlar Almanya'da. İntikam almak için her türlü yakın dövüş çalışıyoruz. Borak sadece popçu değil maalesef, aynı zamanda sporcu da. Yani pişti durumu bundan dolayı. Pişti ve biz bu hikayeyi de tescil ettirdik noterden. Sıkıntı orada yani. Hani şimdi bir film çekiliyor ama bizim kavga sahneleri var filmimizin içerisinde.
Ata Demirer çok değerli bir adam. Sen de çok değerli bir adamsın.
Beraber çalıştık yani.
Evet. Bu adamlardan bir tanesi film çekerken öbürü mecburen ya bu benim senaryom diye dava açıyor.
Olmaması gereken bir durum yani.
Kimsenin istemeyeceği bir durum.
Ben hiç istemiyordum böyle bir şey olmasını. Biz de abi 6 yıldır bu işin üzerine çalışıyoruz. Yani yazan adamlar var. Bu hikayeye kafa patlatmışlar. 90 sayfa yazdık. Mesela bir tane kaplan araba yaptım. Şu an ben de araba mesela. Bu kadar harcamam. Bilmiyorum yani bir cevap da gelmiyor. Ya pardon kaza oldu yani, böyle benzemiş hikayeler deselerdi keşke.